Vatandaşların heyecanla beklediği o miktar açıklandı.
Milyonlarca asgari ücretlinin beklediği karar Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından açıklandı. iki bin yirmi üç yılı asgari ücreti sekiz bin beş yüz T L olarak belirlendi.
Net asgari ücret iki bin yirmi üç yılında inşallah değerli arkadaşlar, anlıyorum. Net asgari ücret inşallah sekiz bin beş yüz lira olarak aramızda mutabık kaldık.
Cumhurbaşkanlığından yapılan açıklamaya göre verilen ücrette işçi başına iki yüz elli lira devlet desteği verilecek. Böylelikle iki bin yirmi iki Temmuz ayına göre yüzde elli dört nokta altmış altı artan asgari ücret brüt on bin sekiz lira, net olarak da sekiz bin beş yüz altı lira oldu.
Daima bir şeylerin fiyatları yükseliyor. Yani biz bunun önüne geçemeyiz. Yani biz bugün bunu yüz bin lirada yapsak sonuçta dünya bir kriz içinde. Hani yapabilecek bir şey yok yani. İnşallah hayırlı olur. Öyle söyleyeyim.
Az olduğunu düşünüyorum. Zaten ne kadar da çok olsa malzeme, su, yiyecek, içecek yine aynı şekilde çıkacak. Yani asgari ücretin yükselmesi bize bir kar olduğunu düşünmüyorum.
Peki miktarı az mı buluyorsun?
Ya miktarı az bulsak da çok bulsak da yine malzeme aynı şekilde yukarı çıkacak. Değişen bir şey olmayacak.
Yeterli bence. Milletimize hayırlı olsun. Ekonomi güçlensin de şey önemli değil yani.
Allah yemeği nasip etsin. Allah devletimizden razı olsun. Ee, normaldir. Eğer bu asgari ücrete, asgari ücreti verdi tamam. Ee, hükümetimize, devletimize zeval gelmesin. Allah işlerini rast getirsin. Yalnız bu zamı verdikten sonra piyasayı denetlesinler. Eğer verdiği gibi geri alıyorlarsa, esnafı şuyu buyu istediğin aşırı zamlar yaparlarsa hiç vermesin.
Vatandaşların bir kısmı yeni asgari ücret miktarını iyi bulurken kimileri ise en az on bin lira olmalıydı dedi.
Kusura bakma. Asgari ücret sınıfta kalmıştır. on iki milyar olması lazım. Sözüm Evet, on iki milyar.
on iki bin lira.
on iki milyar olması lazım.
sekiz bin beş yüz.
sekiz bin beş yüz bence yani açlık sınırındadır ama yine de iyi yani. Açlık sınırındadır. Çünkü zenginler bana göre zenginler paylaşmasını bilmiyor. Yani bugün kazandıkça kazanıyorlar ama asgari ücret yanındaki insanları düşünmüyorlar. Yani bir insanca yaşamak için bana göre yani on binin altında olmaması lazım. Yani
yeterli değil, değil.
Ne kadar olmalıydı?
En az on bin lira olmalı lazım. on bin lira en az. En az on bin lira olacak. Ama her şey pahalı.
Miktarı düşüktür. Yani şu hayat pahalılıklardan dolayı bir asgari ücret en aşağı on milyar olması lazım. Yani bu hayatların şartları altında.
Dolar yüksek yani, eee, enflasyon sürekli çıkıyor yani. Yani bütçeye göre yetmiyor yani. Hayat pahalılığından kimse bir şey alamıyor ya. Mesela gidiyorsun bir ayakkabı alıyorsun beş yüz, bir mont alıyorsun iki buçuk milyar yani. beş yüz, bir milyar. Altından insan kalkamıyor yani.
Nasıl miktar sizce?
Ee, daha da fazla olması lazım çünkü böyle bu işe de daha da fazla olması lazım.
Ne kadar olmalıydı mesela?
E, Yani dokuz bin beş yüz falan civarında olsaydı.
bin lira daha fazla olmalıydı diyor.
Evet, evet.
Asgari ücret işverene yük getiriyor. İşveren işçisini çalıştırıyor, sigortasını yatıracak, muhtasarını yatıracak, vergisi, damgası. Bunun maliyeti işverene hepsi. İşveren şey yapacak bunu. Aa, ne yapacak? İşçisini çıkaracak veyahut da işçisinin şeyinden kesecek. Bu şey değil yani, hükümet bunu daha yük- yukarıda da tutabilirdi.